Rüyada kalıp görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kalıp görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kalıp görmek. Kalıp cismin yahut sıvının aldığı şekle göre tabir edilir. Sanayide kullanılan kalıplar kazanç ve ticarete, kişinin bir kalıp içine girdiğini ve kalıba göre şekillendiğini görmek, belli düşünce kalıpları içinde kalmaya, dünyayı kendi dar görüşüyle yorumlamaya. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.